Merhaba dostlar, iOS on sekiz yazılım güncellemesi az önce tanıtıldı ve beta geliştiriciler için iOS on sekiz yazılım güncellemesi yayınlandı. Betasını beta geliştiriciler için şu anda aktif şekilde kullanabilirsiniz. Eğer bir beta programına kayıtlıysanız ayarlar genel ve yazılım güncellemeye giderek beta güncellemelerinizi kontrol edip orada iOS on sekiz yazılım güncellemesini işaretlediğinizde ise direkt telefonunuzda iOS on sekizin betasını görüntüleyebilir ve indirebilirsiniz. Peki iOS on sekiz yazılım güncellemesi hangi modeller destekleyecek? Gelin hızlıca bir seri serilere göz atalım. iPhone X S ve Max ve tabii ki de iPhone X R iOS on sekiz yazılım güncellemesini destekliyor. iPhone on bir serisi, iPhone on iki serisi, on üç ve on dört ve on beş serileri de iOS on sekiz yazılım güncellemesini destekliyor. iPhone S E iki bin yirmi ve iki bin yirmi iki modeli de iOS on sekiz yazılım güncellemesini yükleyebilecekler. Gelin hızlıca iOS on sekiz yazılım güncellemenin tüm özelliklerine hızlıca bir göz atalım. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayarlara girdiğimizde ise burada birçok yenilik var aslında. İlk önce Apple kimliğine girdiğimizde ise buradan iCloud'a, iCloud'da erişim sağladığımızda ise iCloud'u toplu bir haline getirmişler. Aslında ki buradaki iCloud'daki birçok şeyi iyi bir hale getirdiler. Çünkü eskiden iCloud çok dağınık bir şeklindeydi ve şimdi bununla beraber iCloud'u artık toparlamışlar diyebiliriz. Kişisel erişim noktasının altında tabii ki de pil kısmı var. Aslında pilin buraya getirilmesi çok iyi oldu. Hemen göz önüne getirmişler. Pil kısmına erişim sağladığımızda ise burada pil sağlığı yazıyor ve burası tabii ki de normal. Şu anda iPhone on beş Pro'ya yüklemişim iOS on sekiz yazılım güncellemesinin betasını, bilginiz olsun. Şarj ediyor kısmına geldiğimizde ise artık şarjının yüzde doksan beşten sonra şarj edilmesini istemiyorsanız bunu yüzde doksan beşe çekebilirsiniz ama iyileştirilmiş pil şarjı tabii ki de kapanıyor. Ben yüzde doksan beşe çektiğimde ise iyileştirilmiş pil şarjı devre dışı kalıyor. Tekrar yüzde yüze çektiğimizde ise görmüş olduğunuz gibi iyileştirilmiş pil şarjı aktif ediliyor. Siz telefonunuzun ne kadar şarj edilmesini istiyorsanız burayı işaretlediğinizde ise telefonunuz o miktar kadar şarj edilecektir. Yıllardır şikayet ettiğim bir konu vardı. Tabii ki de uygulamalar. En alta indiğimizde ise bir sürü uygulamalar gözüküyordu. Apple artık bunun için uygulamaları hepsini uygulamalar kısmında toplamış. Uygulamalara girdiğimizde ise bütün uygulamalar burada. Bu şekil burada da erişim sağlayabiliyorsunuz. Genel kısmına baktığımızda ise hızlıca burada artık hemen hemen her telefonun hakkında ikon eklemişler. Yazılım güncellemeni ikonu eklemişler. iPhone saklama alanı ikonunu eklemişler. Apple'ın garanti ikonunu eklemişler. Buradaki tüm ikonlar biraz daha sade ve biraz daha büyük bir hale getirdiklerini söyleyebiliriz. iPhone saklama alanına baktığımızda ise burayı da biraz toplu bir şekilde düzelttiklerini söyleyebilirim. Ana uygulamaya geldiğimizde ise artık herhangi bir uygulamayı sürükleyebilir ve istediğiniz yerde bırakabilirsiniz. Örnek olarak ben bu uygulamayı burada bırakmak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu uygulama şu anda burada kaldı. Veya farklı uygulamaları sırayla buraya dizmek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu uygulamaları sırayla bu şekilde dizebilirim ve Tüm uygulamaları kendinize göre düzenleme yapabilirsiniz ve bu uygulamaların renklerini ve ana ekranlarını değiştirebilirsiniz. Burada düzenleme kısmına basıyorum. Özelleştir diyorum. Özelleştirmede koyu, otomatik, açık veya renkleri kendinize göre buradan seçim yapabilirsiniz. Küçük büyüklüğünü buradan ayarlayabilirsiniz ve buradan herhangi bir tonlamasını kendinize göre seçim yapabilirsiniz veya otomatik yapabilirsiniz. Otomatik haliyle gayet güzel. Şimdilik ben açık olarak kullanmak istiyorum. Denetim merkezinde yeni özellikler var. Hemen onlara göz atalım. Denetim merkezine geldiğimizde ise gerçekten denetim merkezi bu sefer daha sade ve daha iyi bir hale getirdiklerini söyleyebilirim. Ve tabii ki de artık telefonunuzu kapatmak istediğinizde ise ayarlara girip sistemi kapatmanıza gerek yok. Burada direkt telefonunuzu hızlıca bastığımızda ise buradaki telefonunuzu kapatabilirsiniz. Burada kapatma tuşunu da eklemişler. Aşağı doğru kaydırdığımızda ise burada müzik için veya ev home için oynatma listesini eklemişler. Tabii ki de ev ile ilgili. Buraya geldiğimizde ise burada telefonunuzun Wi-Fi uçak modu, arayüzündeki Wi-Fi seçenekleri de burada gösterebiliyor. Bunu kendinize göre düzenlemeler yapabilirsiniz. Örnek olarak ben şu an buraya geldim ve buradaki özelleştirmeleri örnek olarak bunu büyütmek istiyorum. Ekran yansıtmayı bu şekil büyütebilirim veya küçültebilirim. Denetimde eklediğimde ise burada herhangi bir şey ekleyebileceksiniz arkadaşlar. Örnek olarak ben buraya biraz bir şeyler ekleyeyim. Düşük güç modunu eklemek istiyorum ve bunu biraz büyütmek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde büyütebilirsiniz veya silebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Bunu bu şekil yapabilirsiniz. Bu tamamen kendinize göre ayarlamaları yapabileceksiniz. Yeni duvar kağıtları geldi. iOS on sekiz yazılım güncellemenin duvar kağıtlarına erişim sağlayabilmeniz için basılı tutmanız ve tabii ki de artı tuşuna bastığımızda ise buraya geldiğimizde ise burada iOS on sekiz ile ilgili dört farklı tema var. Bu temalar aslında hala geç yükleniyor. Apple umarım buna da hızlı bir şekilde çözüm bulacak. İlk temaya tıkladığımızda ise rengi bu şekil. Daha sonra sarı bir renk geliyor ve hafif mavi, koyu açık bir mavi geliyor ve burada da hafif bir purle rengi bir geliyor. Buradaki e, kamera ve tabii ki de el fenerini kaldırabileceksiniz arkadaşlar. Örnek olarak bunu istemiyorsunuz veya farklı bir şey istiyorsunuz. Buradaki denetim merkezinde herhangi bir şeyi buraya ekleyebileceksiniz. Bazı uygulamalar yenilendi. Fotoğraflar uygulaması yenilendi. Tabii ki de Apple T V uygulaması yenilendi ve tabii ki de harita uygulaması yenilendi. Bunları da eğer iOS on sekiz yazılım güncellemesini yüklemeyi düşünürseniz göz atabilirsiniz. Gelen özelliklerden bir tanesi parola. Parola kısmına erişim sağladığımızda ise buradan hangi parolaların kaydettiğinize dair hepsi burada çıkıyor. Örnek olarak Wi-Fi'lerin parolası hepsi burada. Hangi Wi-Fi'ye bağlıysanız buradaki tüm parolaları hızlı bir şekilde görebileceksiniz artık. iOS on sekiz yazılım güncellemesinin beta'nın Geekbench skor puanlarını hızlıca göz atalım. Telefonuna iOS on sekiz yazılım güncellemesini yüklemeden önce mutlaka telefonunuzu yedeklemesini yapmanızı öneriyorum arkadaşlar.
iPhone on beş Pro'nun üzerindeki Geekbench skor puanı, tekli skor puanı iki bin yüz elli bir, çoklu skor puanına baktığımızda ise beş bin altı yüz doksan dokuz olarak güncel. iOS on sekiz yazılım güncellemesini yüklerken herhangi bir sorun yaşamadım. Yüklemeden önce telefonumun tüm yedeklemelerini gerçekleştirdim. Ondan sonra iOS on sekiz yazılım güncellemesini yükledim. Yükleme esnasında birçok test yaptım ve bu testlerden herhangi bir ısınma, kasma, donma pek fazla yaşamadım. Bazı uygulamalarda ufak tefek donmalar olsa dahi hala hazırda iOS on sekiz yazılım güncellemesinin manuel bir şeklinde uygulamalar güncellenmediği için bunlar tabii ki de mevcut olarak normal görüyorum. Ve önümüzdeki haftalarda bu uygulamalarda güncelledikten sonra iOS on sekiz yazılım güncellemesini aktif bir şekilde görebileceğiz. Eğer iOS on sekiz yazılım güncellemesini telefonunuza yüklemek istiyorsanız ilk önce telefonunuzun yedeklemesini yapın. Daha sonra Safari ayarlarında iOS on sekiz beta profil yazdığınızda ise ilk çıkacak beta profilinde telefonunuzda iOS on sekiz yazılım güncellemesini indirebilirsiniz. Daha önce bir beta profiline sahipseniz eğer bunun için ayarlar genel ve yazılım güncellemeye girdiğinizde ise burada beta güncellemeleri olacak. Beta güncellemeleri eğer sizde kapalıysa veya iOS on yedi, e, işaretliyse direkt iOS on sekiz yazılım güncellemesini işaretleyebilir ve telefonunuza yükleyebilirsiniz. Sizler iOS on sekiz yazılım güncellemesini nasıl buldunuz? Ve yorumlar kısmında sizleri bekliyorum. Bizlere destek olmak için videoyu beğenerek kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.